Maun ağacından yaptırdığımız tam profesyonel bağlamamızı sizlerle paylaşmak istedik. İlk etapta kanalımızda dut olsun, ardıç ağacından yapılmış olsun, kısalı uzunlu tam profesyonel bağlamaların tanıtım videoları var. Onları da inceleyebilirsiniz. Bağlamamızın siparişini WhatsApp hattımızdan alıyoruz. Videonun altında açıklama bölümünde hem WhatsApp numaramız var hem de bağlamanın teknik özellik, resim, fiyat bilgilerine de erişebilirsiniz. Bu bağlamalar hemen hemen 4 aylık zaman zarfı içerisinde yapılıyor. İnce elenip sık dokunuyor. Ortaya tam profesyonel, gerçekten adam akıllı bağlamalar çıkıyor. Hem klavye kullanımı olsun hem de mızrap kullanımı olsun çok çok rahat oluyor. Sizi üzmüyor bağlama. Bu bağlamayı aldıktan sonra da zaten en az 5 sene, belki en fazla perdeler değişecek şekilde bir kez iki kez kullanıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı, sorun size kolay kolay yaşatmıyor. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Tam profesyonel olarak geçiyor bu bağlamalar. Başta tonunu dinlediniz, sonda da dinleyeceksiniz. Teknesi maun ağacından yapılmış 42 santim boyunda yaprak bir tekneye sahiptir. Si ve do seslerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Az önce çaldığımız eser de do akorttaydı. Kapak ladindir, daha özel ve özenle seçilerek yapılır. Üst tarafta kapaklı veya normal ses çıkış yeri yok, tavsiye etmiyoruz bu tür bağlamalarda. Arka tarafta kapaklı ses çıkış yeri var. Eşik altımız yok. Diğer bağlamalarımızda biraz basit bir sistem olduğu için buna profesyonel bir şey tavsiye ediyoruz ve isteğe göre alan kişi taktırıyor, bunu söyleyelim. Sap ağacımızın komplesi maun ağacından yapılmıştır. Sap kenarları akgürgen çıtalı. Yine klavyemiz de maundur. Orijinal nokta sedefli. Şurada da bir kravatımız var. Gösterelim. Burgular da gül ağacından yapılmıştır. Komplesi bu şekilde bağlamanın. Tonu da gayet dolgun ve güzel geliyor. Si ve do tonlarında da kullanabiliyorsunuz dediğimiz gibi.
Yani kısacası ağacı, işçiliği, ustası özel oluyor bu bağlamanın. Şimdi gelin tekrardan dinleyelim. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza ulaşabilir. Ortadaki bağlantıya tıklayarak Ayaz Müzik Aletleri kanalımıza abone olabilirsiniz.